Suriye ile Lübnan sınırındaki Kusayr'da Beşar Esad rejimine bağlı birlikler kasabanın merkezini ele geçirdi. Lübnan merkezli Hizbullah militanlarının da destek verdiği kuşatma sonrası askerler Suriye bayrağını yıkıntıların üzerine dikti. Özgür Suriye Ordusu sivillerin daha fazla zarar görmemesi için çekildiklerini duyurdu. Lübnan sınırına on kilometre mesafede bulunan Humus iline bağlı Kusayr'dan sonra Esad'ın askerlerinin Humus'a doğru ilerlemesinden endişe ediliyor. Esad güçleri ve Hizbullah militanları Kusayr kasabasına yönelik operasyonu on sekiz Mayıs'ta başlattı. Çatışmalar sonrası Kusayr adeta hayalet şehre dönüştü. Suriye İnsan Hakları Örgütü çatışmalarda yüz onu muhalif iki yüz yetmiş kişinin yaşamını yitirdiğini, yaralıların sayısının ise iki bin dört yüzü geçtiğini duyurdu. Hizbullah milislerinin Kusayr dışında İdlib, Halep ve Şam'da muhaliflere karşı Suriye askerleriyle birlikte savaştığı belirtiliyor.